Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkan seçimine katılan 4 aday için anayasanın 94. maddesine göre düzenlenen seçimin birinci ve ikinci tur oylamaları dün yapılmıştır. Buna göre hiçbir aday <coughs> nitelikli çoğunluğa ulaşamamıştır. Bu nedenle bugün başkan seçiminin üçüncü ve gerekirse dördüncü turu gerçekleştirilecektir. Seçime katılan başkan adaylarının üçüncü oylamasında üye tam sayısının salt çoğunluğunun aranacağı, eğer bu temin edilemezse bu oylamada en çok oyu alan iki aday için dördüncü oylamanın yapılacağı, böylelikle en fazla oyu alan adayın başkan seçileceği anayasa kuralıdır. Milliyetçi Hareket Partisi hiçbir çıkar ve karanlık odak tarafından yönlendirilemeyecek ve güdülemeyecek kadar ilkeli, iradeli ve kimlikli bir partidir. Partimizi istismar etmeye, ayar vermeye, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde başkanlık seçiminde kullanmaya veya siyasi markajı almaya çalışan hiçbir bedbahta eyvallahımız yoktur. Başkalarını bilemem ama biz inanç ve ilkelerimiz neyi gerektiriyorsa onun yanında olacağız. Bu itibarla Milliyetçi Hareket Partisi tüm oylamalarda mecliste bulunarak değerli adayımız ve İstanbul Milletvekilimiz Sayın Ekmeleddin İhsanoğlu'nu sonuna kadar destekleyecek ve demokratik tavrını gösterecektir. Siz değerli milletvekili arkadaşlarımın da bu kararlılıkla hareket edeceğine yürekten inanıyor ve bunu bekliyorum. Sayın İhsanoğlu'nun Cumhurbaşkanı olması yönünde siyasi faaliyet gösteren CHP'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı seçiminde tutarlılık imtihanından geçeceği çok açıktır. İnanıyorum ki Gazi Meclisi muhterem üyeleri tecrübeye, birikime, milli akla, sağduyuya, uzlaşmaya oy verecek ve Sayın İhsanoğlu'nu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 26. Başkanı olarak görevlendirecektir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkan seçimi önümüzdeki koalisyon arayışları hakkında da hepimize bir fikir verecektir. Başkanlık seçimini mütakiben <coughs> öncelikle çözülmesi gereken yeni hükümetin kurulma işlemidir. Az önce de belirttiğim gibi koalisyon hükümetinin kimler arasında kurulması gerektiği bize göre berraktır.